Fatih, bak şu anda ben yani hatta televizyon izliyorum burada.
Buyurun Başbakanım. Evet.
Şimdi Bahçeli'nin bütün konuşmalarını altta şimdi bant olarak da ayrıca geçiyor konuşmanın
Anlaşılmıştır efendim. Şimdi tamamdır.
Ve orada sürekli olarak bu bantta işte Cumhurbaşkanı'nın birinci görevi e, görüşmeler yapmak ki bu görüşmelerin dışında bu durumu düzeltmektir. Görüşmeler üzerinden Türkiye'yi huzura kavuşturacak adımları atmak.
Anlaşılmıştır efendim.
Yani Bahçeli böyle demiş, devam işte bu bant olarak geçiyor.
Tamamdır. Tamam efendim. Anladım efendim. Şimdi hemen. Tamam efendim.
Ya, ama anladım diyorsunuz da işte yani hayret ya, böyle bir şeyde hala bunlar yani. Ne gerek var?
E, tamam. E, emriniz olur efendim. Anlaşılmıştır şu an. Şimdi yapıyorum.
Efendim?
Abdullah'cığım ya. Çok acil şu Bahçeli'nin haberini çek, altyazıyı da çek ne olur. Ne yapacağım?
Tamam, çektik abi.
Hemen ama. Hemen çek de ben.
Çektik çektik.
He?
Çektik abi, şimdi son dakikayı diyorsunuz değil mi?
Evet hemen çek. Kaldır hemen.
Çektik çektik abi.
Tamam. Hadi.
Ee, kayan yazıda, sadece kayan yazıda var.
Kayan yazıyı da kaldır hemen ne olur. Boş ver kaldır.
Tamam peki görüşürüz.
Kaldır hemen çek. Alo. Kenan Beyciğim, Başbakan aradı.
Evet.
Ya biz son dakika diyerek Bahçeli'nin Cumhurbaşkanı'nın görevi müdahale etmektir sözü varmış. Onu veriyormuşuz. Fas'ta dedi Habertürk'ü koydum Fatih, yani beni yoruyorsun dedi.
Abi ne yapalım yani şimdi bu son dakikaları nasıl yapalım yani Bahçeli bir şey söyleyince veriyoruz zaten. Yani e, onu köşeye
Yok son görüntüyle, sesiyle ya. Yok Cumhurbaşkanı'nın görevi dinlemek değildir, size müdahale etmektir mi demiş, ne demiş. Abi şunu ben Abdullah'ın seni bulamadım. Abdullah'ın dedim ki Abdullah böyle bir şey mi var dedim. Evet dedi. Ya Fas'tan mı izliyor, şeyden izliyor, nasıl yapacağım bilmiyorum. Bir, şimdi çekelim, şimdi bir çekelim de bir rahatlatalım da ortalığı.
Efendim Fatih Bey.
Ne yaptın Abdullah?
Kaldırdık, ikisini de kaldırdık. Hem Ticker'dan kaldırdık hem kayan yazıdan kaldırdık. Şimdi e, daha makul açıklamaları var, onları göreceğiz.
Ya kimin, kimin gözünden kaçtı o?
E, kimsenin gözünden kaçmadık. E, grup toplantısında yaptığı konuşmalar ve grup toplantısının ardından yaptığı açıklamalar bütün kanallar son dakika verdi. E, tabii onlar verince biz de verdik. E, daha sonra kaldırdık.
Ne dedi adam?
E, Cumhurbaşkanı ülkeyi huzura kavuşturacak adımlar atsın dedi. Biz de aynen bu şekilde o ifadeye girdik. Yani diğer kanalların diğer kanalların girdiği gibi bir ifade girmedik biz.
Tamam doğru ama yani orada benim gücüm var kardeşim, ben bu işe engel olacak olan benim, devlet yapamazsa da ben yapmayacağım, yaptırtmayacağım bunu falan gibi bir ifade de var.
Ha, bu cümle yok yok bu cümle şuradan sonra ülkücüler sokağa çıkmayacak
Ha, tamam.
Cümlesinden sonra sarf ettiği için o
Ülkücüler, ülkücüler sokağa çıkmayacak, onların ekmeğine yağ sürmeyecek. Nokta.
olur, olur.
Abi. Tamam abi.
Tamam, tamam, tamam.
O da orada millete ülkücü camiaya bir sakinlik var. Ama öbür tarafta yani başbakan kendi yetkisini ve gücünü kimseyle paylaşmak istemiyor. Tamam.
Bak kardeşim nasıl çalışıyor yer altında.
Biliyorum, biliyorum abi, ayıp ediyorsun. Nihat Bey'in ağzı kulaklarına varıyor ya.
Ha, ya biz uğraştım kardeşlerin yüzü vardı. Yani kendimi hep bana değil. Sen daha göreceksin bunu da.
Abi inşallah yani hiç orada merak etme. Ben eminim.
Öyle şey olur mu? Derim ben akşam. Ya biz üçümüz artık hani kim şey ne nikah yapmıştı Katolik nikah.
Katolik Katolik. Aynen öyle. Aynen. Aynen.
Bunu milletin amına koyacağız, sen merak etme.
İnşallah.
Çok çalışacağız.
Katolik. Aynen öyle. Aynen. Aynen.
Bunu milletin amına koyacağız, sen merak etme.
İnşallah.
Çok çalışacağız.
Katolik. Aynen öyle. Aynen. Aynen.
Bunu milletin amına koyacağız, sen merak etme.
İnşallah.
Çok çalışacağız.
İnşallah. Aynen öyle.
Celal'cığım bu bize bir kararlar aldık ya, bunları yani tebliğ etsin, Naci abiden konuş da birine görev versin.
Tamam.
Mehmet İslamoğlu'na da görev versinler, herkes sorumluluğunu bilsin de zaman geçmesin, sen sana bağlı Bülent.
Tamam. Tamam doğru. Tamam.
Abi şu avlaklarının başına sen geç abi, gözünü seveyim şunu.
Tamam tamam.
Burası da iyi olacak biliyor musun?
İnşallah inşallah abi inşallah.
Akşam
Sen gözüne şey yapacağız.
akşam e, beyefendi de yani hiç merak etmeyin. Hakikaten bu adam bambaşka bir adam ya.
Doğru doğru abi.
Vallahi.
Abi sen görüştüm görüştüm bir numara değil mi?
Şey yok. Şey ya, bizim bakan ya.
Bir bak ha tamam tamam abi. Yani o adam o adam o adam öyle de abi o adam hakikaten.
Şey, e ama elinden yük aldı da.
Tamam tamam doğru abi.
Yok sen merak etme, merak etme.
Tamam tamam.
Yani orada bizi e, para pandos boşuna çal, şey yapmazlar, çalmazlar.
Tamam abi doğru.
Ama şey Sezai şey etsin, Sezai şimdi biraz uğraşsın da o işi hızlandıralım.
Tamam ben söyledim zaten tamam dedim.
Onların ağzı kulaklarına geldi mi?
Vallahi geldi abi. Aynen geldi. Aynen geldi. Peki. Şimdi başka şeyler dedi anlattım da. Ağzı kulaklara geldi.
Hadi.
Peki abi. Hadi sağ ol abi.
Sen de sağ ol kardeşim.
Sağ olun. Ahmet abi.
Ben de abicim benim.
Celal'cim geldi. Konuştuk. Gayet güzel. Şöyle konuştuk.
Ya salı.
Okey diyorlar. yirmi ikisinde toplantımız var.
Ya.
Cuma'dır.
Evet.
O yirmi birini alabilir miyiz? Koli yirmi bir yani bir gün evvel alabilir Ama yirmi birini aldık.
Kaçını? Alırız, alırız abi ya. Alırız.
İsmail'e de bildirdik.
Ya ama sen şey yirmi dokuzunda geliyorsunuz da ha? Finlandiya. Şey İsviçre.
Olacak inşallah. Tamam.
Sana çok daha gelişmeler var da yüz anlatmam lazım.
Evet. Değerli basın mensupları, kıymetli hemşerilerim. Görüntüleri ve sesi birlikte dinleyip izleme imkanı bulduk. Ülkemizde son aylarda neredeyse her gün Necip milletimizi hayretler içerisinde bırakacak ve derin düşüncelere iterek infial oluşturacak olaylar olmaktadır. İnsanlarımız devletimizi şirket gibi yönetenlerin yaptıklarını izledikçe nereye gidiyoruz ve ne olacak halimiz sorusunu sormaktadırlar. İleri demokrasiyi dillerinden düşürmeyenler, bir televizyon kanalında bir muhalefet partisi liderinin Cumhurbaşkanından beklentileri ile ilgili sözlerinin aktığı yazıya bile tahammül edememesi çok düşündürücü ve çok anlamlıdır. Bu nasıl bir demokrasidir ki M H P lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin Gezi olaylarıyla ilgili olarak Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ü göreve çağıran sözlerinin altyazı şeklinde bile geçirilmesine tahammülü olmamış ve hiç de şık olmayan ifadelerle kaldırtılmıştır. Bütün bunlar son aylarda defalarca da görüldüğü gibi bizi yönetenlerin demokrasiyi, hukuku, adaleti, yargıyı ve güvenliği işlerine geldiği gibi algılamakta ve uygulamakta olduklarını göstermektedir. Oysa ki adalet, hukuk, güvenlik herkese lazımdır. Bilinmelidir ki bir gün devran dönecek ve kendilerine de lazım olacaktır. Bu adaletsizlikler kendilerini de yakmaya başlayacaktır. Ayrıca bu yaşananlar yıllardır yandaş medya diye ifade ettiğimiz ulusal basının birçoğunun da ne halde olduğunu bir kez daha ortaya koymuştur. Tabii ki yaşananlar hem ulusal basına olan güveni ve hem de idare edenlere olan güveni sarsmaktadır. Ülkemizde devlet baba, parti baba haline dönüştürülmüştür. Yaşananlar çok acı ve adalet dışıdır. Özellikle son iki ayda ülke gündemi karma karışık bir hal almıştır. Yoksulluk ve rüşvet operasyonları, para sayma makineleri, para kasaları, ayakkabı kutuları, tırlar dolusu silahlar, yapılan görev değişiklikleri gibi birçok konu hiçbir vatan evladının arzu etmediği durumlardır.
Azıcık vicdan sahibi vatandaşlarımız bu durumdan elbette ki rahatsızdırlar. Gelecekte çocuklarımıza nasıl bir ülke bırakacağımız konusunda endişe duymaktadırlar. Kendileri gibi düşünmeyen, herkese neredeyse yaşama hakkı bırakmayan ve yok kabul eden anlayış her geçen gün ülkeyi karanlığa sürüklemektedir. Aziz milletimiz devlet babayı aramaktadır. M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'yi sessiz kalmakla suçlayan ifadelerin de aslında sessizlik değil, sesinin kesilmek istendiği gerçeği de bu vesileyle ortaya çıkmış bulunmaktadır. Artık bu aziz milletin mensupları Sayın Devlet Bahçeli'nin neden sesinin kesilmeye çalışıl-, çalışıldığını ve susturulmaya çalışıldığının artık anlamalarını beklemekteyiz. Değerli basın mensupları, bu ülkede sadece bakanlar, bakan çocukları ve iş adamları yaşamamaktadır. Bakan evlatları sayesinde vatan evlatları unutulmuştur. Bizi yönetenlere yakın iş adamlarının kendi aralarında yaptıkları konuşmalar sosyal medyada yer bulmaktadır. Eğer bu görüntüler ve tape kayıtları doğruysa bunun yorumunu aziz milletimize bırakıyorum. Her ne kadar tanımadığımız bu kişiler siyasi olmasa da bu konuşmada büyük beyefendilerden, yani yine bakanlardan bahsedilmektedir. Yine birileri birilerinin koltuğunun altına girerek tüyü bitmemiş yetimlerin haklarını mı yağmalamaktadırlar? İnsanların aklına bu sorular gelmektedir. Yine bu hususun yorumunu da halkımıza bırakıyoruz. Zengin daha zengin, fakir daha fakir olmaktadır. Eğer bu kayıtlar doğruysa, üstelik de bunları bu aziz milletin bütün fertlerine aleni ve fütursuzca küfürler yağdırarak yapmaktadırlar. Biz genel olarak ne zaman ve kim tarafından yapılırsa yapılsın, kim olursa olsun milletin paralarının rüşvetle ve hırsızlıkla sömürülmesine karşıyız. Muhterem çalışma arkadaşlarım, kıymetli hemşerilerim, on yedi Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonları sonrasında Sayın Başbakan, suçları belgeleninceye kadar herkes sus-, suçsuzdur. Bizim abdestimizden şüphemiz yok demiştir. Peki o günden bu yana paralel devlet, örgüt, çete diye adlandırdıklarınızın belgesi var mıdır ki ortamı gerip duruyorsunuz?
Suçu bir yerlere atarak yine mağdurları oynuyorsunuz. Madem abdestinizden şüpheniz yoktu, namazı kılsaydınız da çocuklarınızı adalete teslim etseydiniz, suçlu değillerse de aklansalardı daha iyi olmaz mıydı? Ama merak etmeyiniz, bizler bu yolsuzluk, rüşvet ve hırsızlıkları unutmayacağız ve bu millete unutturmayacağız. Değerli basın mensupları, tuz kokmuştur ve yolun sonu görünmüştür. Milliyetçi Hareket Partisi camiası olarak bu ve benzeri müdahaleleri, rüşvet ve rant paylaşımlarını kınıyoruz. Milletimizin kafasını her gün karıştıracak olan hal ve hareketlerden kaçınmalarını tavsiye ediyoruz. Ülkeyi idare edenlerin duygusallıktan uzak, adaletli ve demokratik bir yönetim anlayışına davet ediyoruz. Kayıtsız şartsız, tabiyet düşüncesine göre irdelemeden, araştırmadan verilen oyların bu olumsuz durumların yaşanmasına sebep olduğunu düşünmekteyiz. Ve milletimizin de daha fazla ilgili ve sağduyulu karar vermesini beklemekteyiz. otuz Mart'ta yapılacak olan seçimlerin de bunun için bir fırsat olduğunu ifade etmek istiyoruz. Bu düşüncelerimle katılımlarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık, sağ olun, var olun, ne mutlu Türk'üm diyene. Evet arkadaşlar.